Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün ben Poyraz'la Toprak maç yapacağız. Ben...
Bahçede hem de çünkü dışarı çıkma izin aldık da babam izin vermedi değil mi? Bir de bahçede oynamaya kaldık.
Evet şöyle top. Evet bahçe daha güzel bence. Çünkü bak doğal bir yer bahçe.
Ah, geldim. Poyraz gelsin.
Gördüm. Evet arkadaşlar hepimiz tamamız.
Arkadaşlar bu, bu, bu arada biz Mete'yle Mete'yle aynı takımdayız değil mi?
Evet.
Ben de bu tek. Hadi gel. Bir, bir de kale.
Hayır siz ikiniz ben tek.
Hayır hayır.
Hayır siz ikiniz ben tek.
Hayır hayır ben bununla oynamıyorum. Bu daha maç bilmiyor.
Hadi hadi.
Hayır ben öyle. O el yapıyor. Ben bununla oynamam. Bak şimdi bu el yapıyor. Bu gitsin o zaman. Bir seyirci olsun. Ne diyor? Olur mu seyirci? Nereye gitti? Ne yapıyorum?
Hakem ol.
Hakem oluyor mu?
Olmaz.
Ya hakem kim olacak? Hakem de oldu. Gol kim yapacak? Gol yapınca kim olacak acaba? Ha?
Hadi ben tekim.
Tamam o zaman ikiniz V S atın, ben kaleci olayım. İkiniz V S atın.
Tamam gel sonra.
Geldi. Dur lan bizim kale var.
Gel. Biz ikimiz mesela atalım o kaleye geçelim.
Hayır hayır.
Geç kaleye.
İki oyun siz atın be.
Hayır hayır al başlat.
Hmm.
Bu ne?
Bilmiyorum. Hop hop öyle bir şey yok. Sen sen kale geçeceksin. Hmm.
Tamam kalede de öyle bir şey yapmak.
Ya bak onun yüzünden, onun yüzünden adamın topu bir daha başlıyor. Bir daha ver kaleciye.
Hayır. Almayacağız zaten. Top kime gelirse gel. Kale boş. Hadi gel.
Geçsene kaleye. Ya bu kaleye geçmiyor. Ya çık ondan ya. Kırmızı kale. Çık. Çık.
Gel gel.
Çık. Hiç kimse kazanmadı. Çıktı o. Çıktı.
Gittim.
Hiç kimse kazanmadı. Daha, daha bak kaleci olmayı beceremiyor. Daha buraya gelmiş.
Tamam hadi teke tek.
Oraya gitti ki. Ne yapıyorsun ya? Akıllı arabaya binecekmiş. O başkasının.
Ne yapıyorsun?
Başkasının akıllı arabasına binecek.
Dur gel.
Akıllı arabayı gördü o yüzden. Hmm. Ya başkasının o başkasının. Gel hadi örümcek ağı yap. Koş.
Dur.
Arkadaşlar tekrardan geldik. Ben geri gidiyorum.
Ben. Neden?
Ay ben bakacağım. Kaç oldu? İki dakika. Tamam çok daha çok var değil mi? Daha yeni başladık video.
Hangi?
Hadi.
Geldi mi lan?
Ben sen tek tek.
Aa, şu e, sormaya gittim
Sen oynamıyorsun şimdi.
Yok o
O kaleye geçtin
sana
şu duvarı boyamış ama.
mi?
aldım.
Çizmiş.
Hangi duvara? Hangi odanın duvarı?
Yatağın üstü.
Dur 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 sen çık. Çık şuradan.
Çok iyi.
Anne!
Burçin abla.
Anne!
Funda ben o kızını arayayım ya.
Tamam.
Funda.
Burçin abla.
Efendim nasıl arıyor? Oturduğu yerde mi abi?
Alo Funda, Mete burada. Arama sakın. <laughs>
Hadi gel V S.
Yok kız, arka bahçede top oynuyorlar.
Burası V S atacağız. Atın.
Hadi gel.
Tamam.
Hayır sen de ikimiz birebir versin.
Ya bu gitti.
Tamam tamam. Geldim bir gördüm arka bahçede.
Yok diyor. Hayır düşerim.
Ya kim kaleci olacak?
Tamam hadi.
İkimiz de.
Tamam.
Bak burası benim kalem, şurası senin kalem. V S. Gol. Penaltı geç.
Hayır öyle bir gol yokmuş.
Geç.
Ben geçmiyorum.
Geliyorsun.
Hadi at.
Geç kaleye gel.
Poyraz gel. Gel.
Hadi hadi.
Ondan sonra. Ondan sonra ben tek.
Gol.
Gel.
Ben şu an Lionel Messi'yim arkadaşlar.
Bir saniye ben gelemedim.
O da Icardi.
Bu?
Salondaki duvarımı boyamışlar.
Bu çöp.
Ya şu sofranın üstteki yatağına baksana.
Ronaldo, Ronaldo. Lan ne yapıyorsun? Dur ne yapıyorsun? Ya gelsene aşağı. Boş ver şimdi. Ya gel aşağı. Korkma işte. Ne korkak. <laughs> Ya tabii ben oynamıyorum ya. Ben gidiyorum ya. Dur. Oynamıyorum ya. Ya ne az beni ya. Hadi biraz. Aa daha daha video varmış dur. Tamam. Ben niye boşuna çıktım ki değil mi? Ama tableti almak için. Sen de alıverseydin.
Top nerede?
Ha? Ya ben buradan düşerim şimdi.
Şurada top.
Ya top ıslanmış al şunu temizle ya. Ben bunu oynamam ya. Bu ıslak top, topları ben sevmem ya.
Ben. Bak şuraya gel.
Lan ben ıslak topları mı seveceğim sanki?
İki dakika gel benden.
Çık. Poyraz çıksana. Götünü mü seveceğim?
Bunun üst, taburenin üstüne bas gel. O tabureyi biraz çek buraya doğru. Heh, şimdi atla şuraya.
Dur.
Gel.
Dur.
Ya, elimi tut. Ben sana yardım edeceğim.
Dur dur. Ya ben düşeceğim dur şu arka tarafa.
Tut elimi. Gel.
Ya da bir dakika dur.
Poyraz kaleye gel.
Ben de geliyorum dur bir dakika.
Sana şut çekeceğim, sen onu kurtar.
Kurtardım birincisini.
Evet at.
Aa, Allah!
Kaç kale? Geç kale.
Aa,
Siz ne yapıyorsunuz?
Ya.
Ha? Sen o duvarları niye boyuyorsun?
Ben boyamadım ki.
Kim yazdı o duvara?
Hı.
Tahta kalem sanki bende.
O duvarı kim boyadı?
Bilmiyorum.
Ben ona tahta kalemini verdim bak diye.
Hayır ya.
O yazıları yazmış.
Yo.
Ben.
Bu yazmış.
O yazı yazmayı biliyor mu?
Ya ama ben yazmadım ya.
Gerizekalı. Sen içeri gireceksin bak ben seni ne yapacağım.
Bu yaptı. Bu yaptı vallahi bak ya kendim.
Bak el alemin duvarını bak boyadınız çıkmıyor bak şimdi. Bak ben size ne yapacağım.
Sanki el aleme mi buraya? Girme sen.
Boyamış.
Sen sen boyadın, ben mi boyadım?
Gel.
Kim boyadı bu arada? Ben mi ama?
Bu.
Ha bak sen değil. Ha hepimiz. yedi dakika oldu da. Hadi maç, maça başlayalım. Ben Icardi, sen Ronaldo, sen Messi.
Ben.
Sen teksin mi kimi, biz Mete'yle ikimiz.
Oh. Hadi geç kaleye.
Bizim kale burası değil mi?
İleriye koş.
Koştum bir kaleye, ver pas.
At. Arkadaşlar bu gol benden.
Sandalyeyi kim kırdı?
Ben.
Niye kırdın? Niye kırdın sandalyeyi? He? Sandalyeyi niye kırdınız?
Bu bu.
Bu, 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 bu. Ben, ben oturmam sandalyeye.
Bu.
Bu, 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 bu.
Bu bu bu.
Anne bu ya.
Bu bu.
Anne bu, bu, bu.
Bu bu.
Anne bu, bu. Anne bu ya. Anne bu.
Sen içeri gireceksin.
Bu.
Bu bu.
Sen içeri gireceksin bak ben seni ne yapacağım.
Aa, <laughs>
Ben seni ne yapacağım?
Aa, çok. Arkadaşlar biraz kavga oluştu. Değil mi?
Aa, osurdu ya.
Poyraz yerde. Gel.
Bu.
Gördün mü?
Ya.
Hadi şimdi ikimiz antrenman.
Git ya pislik.
Bu osurmadı yani. Hiçbir şey yok.
Bak. Bir topla.
Hadi geç kale. İkimiz antrenman. Bırak ileriye gidiyorum, pas ver.
Dur.
Sen niye kendi kalene gol atıyorsun?
Poyraz kale boş.
iki sıfır değil mi? Ben Icardi'yim.
Hmm.
Hep sen Icardi olma.
Ay.
Ver pas, kara boş. Ver pas.
Toprak iki dakika önüme geç Poyraz. Gel gel. Oo!
Arkadaşlar yedi sıfır.
Messi! Oo!
Bak ben kaleci mi olayım?
Neymar.
Uh!
Oy!
Gol değil ki. dört sıfır, beş sıfır. beş sıfır.
Oo!
altı sıfır.
Oo!
Ver pas. yedi sıfır.
Ne?
Ver pas, ver pas. Kale boş, ver.
Allah'ım ya ne fena kızanlar ya.
Ver pas.
Ne fena ya.
Ne?
Kızların sandalyesini kırmışlar.
Oo!
Ne?
Kaç kaç?
On.
Ya nasıl bir şey ya bu?
On sıfır. Aa, lan Juventus.
Orası kendi kale.
Kendi kalene atmadım. Oradan.
Oo!
Gol! on bire sıfır. Galatasaray on bir, Juventus sıfır.
Oo! Oo!
on ikiye sıfır. Kendisi niye kendine gol attı?
Değil değil direkt.
Direkt mi?
Hı hı.
Direkt. Kendi kendine gol atar. Ver pas. Ben bir şey yazamıyorum, yazamadım. Sadece iki tane gol attım kızım. on üçe sıfır gelir mi? Geldi. on üçe sıfır.
Oy!
Bak sen sıfırsın. Gördün mü sıfır? Al kar. Şimdi kavga çıktı mı şeyde? on üçe sıfır, on dörde sıfır. Gol attın mı? on dörde sıfır. Hadi gel. Hadi gel. Gel lan on dörde sıfır ağlama. on beşe sıfır al. Arkadaşlar on beşe sıfır yeniyoruz Poyraz'a. Attın mı? Atmadın değil mi? on beşe sıfır hala.
Ama şimdi atacağız.
on altıya sıfır.
Hadi. Bir saat sola, bir saat.
Ben çıkayım mı geri?
Gol.
Gol mü? on beş, on yediye sıfır mı?
Hı hı.
Kendi kalesine gol attın mı? Attın mı? on yediye sıfır.
Geçsene bir Poyraz önüme. Dur. Gel gel gel. Oo. Oo.
Ben çıkayım mı geri?
Gel gel.
Ya şunu.
İleri koş, ileri.
Şunu.
İleri koş.
Sana ortaya çıkan sen Icardi'yi vuracağım.
Ben ben Icardi.
Icardi.
Arkadaşlar ben çıkıyorum. Şey yapacağım çünkü.
Arkadaşlar.
İlk kamerayı kapatacağım.
Woo! Direkt.
Direkt.
Icardi.
Arkadaşlar görüşürüz.
Nereye?
Dur ben şunu şunu şuraya koyacağım öyle.